Hala verdiğin sözü. Aklıma gelince o güzel yüzün, her yanımı kaplıyor tatlı bir hüzün. Aynı rüzgara vurdum iki yelken.
Çekiyorum öne.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle herkese iyi günler, iyi eğlenceler diliyorum efendim. Gençlerimizin bu güzel ve mutlu gününde gençlerimizi yalnız bırakmadınız. Gençlerimiz ve aileleri adına da sizlere teşekkür ediyorum. Nikah törenimize hoş geldiniz diyoruz efendim. Evet, değerli gençlerimiz, değerli şahitlerimiz olsun, kıymetli misafirlerimiz olsun. Birçoğunuz sizleri tanıyordur ama usul gereği kısaca kendinizi bizlere tanıtacaksınız. Öncelikle gelin hanım, mikrofonu buyurun efendim. Adınız, soyadınız, anne ve baba adınız lütfen.
Aylin Kasap, anne adım Hüsnü, baba adım Mustafa.
Gelin hanıma teşekkür ediyoruz efendim. Damat bey.
Yasin Kirişçi, Çiğdem Cemal.
Damat bey'e de teşekkür ediyoruz efendim. Değerli arkadaşlar, birbirinize evlenmek üzere bizlere beyanlarda bulundunuz. Beyanlarınıza ve kayıtlarınıza göre sizi evlendirmemizde herhangi bir sakınca ve engel yoktur. Şimdi bir kez de değerli şahitlerimiz, kıymetli misafirler ve bizlerin huzurunda bir kez daha kendi sözlerinden söylüyorsunuz. Birbirinizle kendi arzu isteğinizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz gelin hanım?
Evet.
Teşekkür ediyoruz efendim. Damat bey.
Bütün kalbimle evet.
Damat bey'e de teşekkür ediyoruz efendim. Evet, değerli şahitlerimiz, çiftimizi duyduk efendim. Çiftimize şahitlik ediyor muyuz?
Basma düğünde ben giyineceğim o ayakkabıyı.
Damat bey, ne dersin şahidimiz?
Yok be bırak. Çay içeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz, para lazım.
Kalem yazmıyor, kalem.
Kalemi bile yazmıyor, kalemin içi boşaldı.
Eyvah eyvah.
At şöyle gitsin ya kalemi de falan.
Damat.
Vallahi söylüyorum.
Ayol bilseydik böyle şahitlik yapıldığını biz de girerdik sıraya.
Kamerayı alıyorum yalnız Savaş abi.
Savaş. Etme bulma dünyası.
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum şahitlerime. Buyurun, aklınızı imza edin.
Yok ya, cimri çıktı damat. Allah tepesine dolar veriyor.
Evet, hazır.
Karıştırma.
Devam
edelim. Ben euro bekliyorum.
<laughs> Yazık yazık. Yeter o kadar.
Başkan video alıyoruz da az bu tarafa kayabilir.
Değerli misafirlerimiz, sizler hiç rahatsız olmuyorsunuz. Biz genç çiftimiz ve değerli şahitlerimizle birlikte ayağa kalkıyoruz. Lütfen buyurun. Evet değerli arkadaşlarımız, değerli şahitlerimizin, kıymetli misafirlerim ve bizlerin huzuruna eklemek istediğinizi bir kez daha beyan ettiniz. Ben de Medeni Kanun gereği Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Fazıl Kılıç'ın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz efendim gençlerimizi. Efendim gençlerimize de aile cüzdanlarını kendilerine takdim ederken bir ömür boyu saadet, mutluluk ve sevgiler diliyorum. Hayırlı olsun.
Bana gösterin cüzdanı birlikte. Evet. Evet, şahitler geçiyorlar yanlarına. Buyurun efendim. Buyurun. Evet, iki kare çekeceğim. Gözler kapalı çıkıyor. Evet, beni takip edin. Bu nikahın misafirleri beni takip edin.
Artık dönüşün yok.
Yasin abi dolar şey, Savaş abi dolar düşüyor, onu kabul etme.
Yok lan. Harbiden sadakaya gitti, güme gitti kaybeden. Nerede o?
Dikkat.
Bora oğlumu getir.
Elazığ Ankara 94 86 34 Elazığ Ankara 94 86 plakalı araç.
Beraber bir aile fotoğrafı. Hatıra kalsın. Evet.
Ama şimdi olmuyor böyle.
Çocuklar buyurun.
Özdemir abi durdurayım ya kamerayı, ne abi?
Dışarıda sohbetlerimiz inşallah. Evet.
Geçin geçin.